Herkese tekrar merhaba, ben Akın Saatçı. Bugünkü videoda Çetin Çetintaş hocanın YouTube videosunu inceleyeceğim ama tek başıma incelemeyeceğim. Çünkü bel fıtığı için yoga egzersizleri isimli bir videosu var. O yüzden de daha önce de izlediyseniz biliyorsunuz sevgili arkadaşım Gizem Hoca, Gizem Şimşek Seçkin'i arayacağım şimdi telefonla ve bir fizyoterapist olarak, bir osteopat olarak ne düşünüyor? Bildiğim kadarıyla Gizem'in e, yoga eğitimi de var. Hani ben yoga kısmına çok fazla e, bilgili değilim. Yani uzaktan seviyorum. O yüzden hocanın, yani Çetin Hoca'nın yoga hocalığıyla alakalı bir yorum yapmayacağım. Ama omurga ile alakalı egzersizlerle alakalı konuşabiliriz Gizem Hoca ile beraber. Çünkü Gizem Hoca hem pilates hocası, hem fizyoterapist, hem osteopat, hem yoga yapıyor. O bu işte hani güvendiğim insanlardan bir tanesi. Onun fikirleri benim için önemli. Eğer siz de merak ediyorsanız Çetin Çetintaş'ın bu yoga videoları omurga için, genel sağlık için, fıtık için nasıl, bunu merak ediyorsanız şu anda doğru videodasınız. O zaman siz de doğru videoda olduğunuzu düşünüyorsanız hemen Gizem Hoca'ya bağlanalım diyorum ve kendisini şimdi hemen arıyorum. Ve Gizem Hoca, merhabalar.
Merhaba Akın Hocam, nasılsın?
Çok iyiyim, sağ ol. Seni gördüm, daha iyi oldum. Sen nasılsın?
Ben de öyle, çok iyiyim. Aynı şekilde.
Peki e, Gizem Hoca, biliyorsun seninle daha önce konuştuk. Çetin Hoca'yı aslında çok fazla e, takip edenler var belli ki. Bana da videolarımda aşağı yorum olarak hani incelememi istediler. Ben de daha profesyonel olduğu için, yani bir senin gibi osteopat bir fizyoterapistle konuşmanın daha profesyonel olduğunu, daha etik olduğunu düşündüğüm için senden rica ettim. Videoyu inceledin. Daha önce çok fazla konuşmadık. Yani aynı fikirde olduğumuza yüzde yüz eminim. Ama üzerine çok fazla konuşmadık, yorum yapmadık. Bu anı bekledik. Senin düşüncelerini merak ediyorum. Ben bir yandan da Çetin Hoca'nın videosunu oynatıyorum. Yani iki türlü merak ediyorum. Bir, işte fıtık yazdığı için aslında ikimiz de biliyoruz ki böyle fıtık egzersizi, iyileştirici egzersizi falan karşıyız. Bir onun için düşünceleri merak ediyorum. Bir gerçekten <laughs> omurga sağlığı için düşünceleri merak ediyorum. Fıtığa yani iyi mi geliyor, kötü mü geliyor? Bir de yoga için son olarak düşüncelerini istiyorum.
Okey. Ee, şöyle, daha önceki aslında videomuzda konuşmuştuk seninle bu konuyu. Ee, fıtığın biyomekanisinden bahsetmiştim. Belki tekrar böyle biraz anlatmak istiyorum da açıkçası.
Çok iyi olur, çok iyi olur.
Ama önce şunu söylemek istiyorum. Ee, video ile ilgili yorum yapacak olursam tamamen altındaki yazı değişirse okey, güzel.
Hı hı. Hı hı.
Ama lütfen bir şeyleri tedavi etmeyelim. Te-, yani hele ki YouTube videoları üzerinden tedavi yaklaşımında bulunmayalım.
Evet.
Bunu gerçekten doğru bulmuyorum. Hiçbir sağlık çalışanı da doğru bulmuyor. Ee, gelelim fıtığa.
Evet.
Şimdi fıtık dediğimiz konu çok kapsamlı bir konu. Yani bir fıtık var, okey fıtığım var, olmuyor o iş. Birden fazla fıtık var, birden fazla aslında, e, nasıl diyeyim, dereceleri de var bu durumun. Hani bir, iki, üç diye de değil. Kişiden kişiye göre de değişiyor.
Hı hı.
Biz osteopatide bu durumu birazcık şöyle değerlendiriyoruz. Hastalık diye bir şey yoktur, hasta vardır. Yani hocam senin de fıtığın var, benim de fıtığım var.
Hı hı.
Ama senin fıtığın belki travma sonucunda spor yaparken, ki söylüyorsun çoğu zaman YouTube videolarında da, kürek çekerken oldu. Benim fıtığım bağırsaklarımdan kaynaklı oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani örnek veriyorum. Bu sebeple bir fıtığı öne doğru esneyerek, sağa dönerek, sola dönerek tedavi etmek aslında mümkün değil. Bunun için bir uzman görüşüne kesinlikle ihtiyacımız var. Ve biz şundan bahsediyoruz. Omurgadaki eğriliklerden bahsetmiştim daha önce de. Bu eğrilikler olması gereken eğrilikler. Olmalı, olmak zorunda.
Hı hı.
Şimdi lordoz diyoruz, kifoz diyoruz. Şunu duyuyorum bu sıralar çok fazla. Aa, senin lordozun var. Bu senin kalbin var demek gibi bir şey aslında. Evet, lordoz olmak durumunda. Lordozun azalması ya da artması problem oluşturuyor. Fıtık için de şöyle oluşuyor problem. İki omur arasında disk var. Bu diskin etrafı anulus fibrosus dediğimiz böyle lifli bir yapıdan oluşuyor. O kadar güçlü bir yapı ki bu e, fibriller. Yani neredeyse bir tanesi yüz kilo bile taşır. Yani gerçekten bu kadar güçlü bir yapı. Zaman içerisinde burada doğru hareket etmeyerek, hatta hiç hareket etmeyerek, orayı beslemeyerek, güçlendirmeyerek bu fibrillerin güçsüzleşmesini, dejenerasyonuna sebep oluyoruz. Bu sefer ne oluyor? Fibriller yırtılmaya başlıyor. Ve fibriller yırtıldığı zaman bu tam ortada su diyeceğim, çekirdek.
Hı hı.
Bu çekirdek yapı aynı bir su gibi, şişeyle de anlatmıştım. Bir yere basınç oluştuğu zaman öne arkaya doğru hareket etmeye başlıyor.
Hı hı. Gizem Hoca bir saniye, çok özür dilerim seni burada e, böldüm.
Ve biz,
E, bir önceki videonun linkini de aşağıda paylaşıyorum. Önceki videoda hani çok insan bana şey dedi, yani çok güzel anlattı. Bu kadar e, hani ilk defa bu kadar iyi anladım. Çünkü böyle o e, bardaklarla, şişelerle böyle çok güzel anlatmıştım. Ben de hayran kalmıştım ona.
evet,
O yüzden linki de aşağıda paylaşıyorum. Bu arada da hala e, izleyen kişiler için de birazdan Gizem Hoca'nın sözü bittikten sonra onun Instagram adresini, iş yerinin Instagram adresini, çünkü Bostancı'da da bir e, merkezi var kendisinin, pilates stüdyosu var. E, oradaki adresini de Instagram adresine paylaşacağım. Öyle böldüm seni balla, çok özür dilerim. Tekrar devam et benim için.
estağfurullah.
Ee, hemen kısaca şeyi anlatacağım. Aslında videoyu izlerlerse daha güzel olacak, geçmiş videomu izlemeyen arkadaşlar. Bu e, yapı, anulus fibrosus dediğimiz yapı ve ortasındaki çekirdek, biz öne eğildiğimizde, arkaya eğildiğimizde, rotasyon yaptığımızda, yanlara büküldüğümüzde bu sıvı hareket etmeye başlıyor içeride.
Hı hı.
Bana şöyle bir soru gelmişti, onu da söylemek istiyorum. Neden fıtık hep arkaya doğru oluşuyor aslında?
Hı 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 hı.
Ee, şöyle bir durum var. Çünkü omurganın iki tarafında, yani ön ve arkasında bir de ligamentler var. Bunlar çok güçlü bağ dokular.
Hı hı. Bağ dokular.
Ve bizim öndeki bağ dokumuz çok kalın.
Hı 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 hı.
Omurganın önündeki, arkadaki o kadar değil.
Biraz fazla fleksiyonda durduğumuz için de ön taraf daha güçlü diyebilir miyiz bağ dokular için?
Ve ta-, tabii ki de lordoza adaptasyon sağlamak için de böyle bir durum var.
Hı hı. Hı hı.
Biz öne doğru eğildiğimiz zaman arkaya doğru bir o suyu dışarıya doğru çıkarıyoruz.
Hı hı.
Ve o su dışarı doğru çıkmaya başladığında fibriller daha çok yırtılmaya başlıyor.
Hı hı.
Arkaya doğru büküldüğümüzde de çeşitli komplikasyonlar oluşuyor. Bunun sınırları var ama o ligamentler bu durumu daha iyi engelleyebiliyor.
Hı hı.
Bu sebeple videoya dönecek olursak, o kadar çok fleksiyon hareketi yapılıyor ki bir kasın spazmını açmak, yani oradaki kasılı kalmış bir kası gevşetmeye çalışmak doğru bir şey olmuyor her zaman. Orada koruyucu bir reaksiyon gelişmiş. Yani arka tarafı diyor ki tut, gitme öne. Ben seni diyor sertleştirdim, öne doğru bükülme ki ben artık çıkmayayım diyor. Ama maalesef ki bu tip videolarda şöyle bir şey demek oluyor. Sen öne git, git git birazcık daha git. Yırtılsın orası iyice, iyileşmesin gibi oluyor.
Fleksiyon hareketleri. Yani ben ilk defa fıtıkla alakalı e, bazen insanlar tabii ki hayatlarında belki hiç profesyonel spor yapmamışlar, hiç belki fıtıkla alakalı kimseyle konuşmamışlar.
Fleksiyon hareketleri için.
E, birkaç tane ufak daha önce senin söylediğin ve bizim eğitimlerde beraber konuştuğumuz e, konularla alakalı birkaç tane ufak tüyo vermek gerekirse, bir, her, her bel ağrısı illa fıtık demek değil ya da her fıtık illa ağrı verecek demek değil. Yani bunu hemfikir olduğumuz için rahatlıkla söylüyorum.
Kesinlikle.
E, çünkü Çetin Hoca'nın birkaç tane de böyle bel ağrısıyla alakalı videoları var. Bunlar mesela eğer fıtığınız yoksa ne kadar omurga hareketi abartı olmadan sağlıklı, bu iyi bir şey. Çünkü hiç hareket etmemektense hareket etmek her zaman bin kat iyi bir şeydir. Fakat eğer fıtığınız varsa Gizem Hoca'nın da söylediği gibi, yani bizim kitabımızda ilk sayfasında kontraindikasyonlar var ve kontraindikasyonlarda ilk yazan şey Aşırı fleksiyona gelmesin diyor.
Kesinlikle.
Ama tabii yine burada e, ha benim o zaman fleksiyona gelmeyeyim deme şansınız yok. Çünkü ayakkabımızı bağlıyoruz, yatağa yatıyoruz, tuvaletten kalkıyoruz, oturuyoruz, çocuğumuzu kaldırıyoruz. Tabii ki sen aslında geçen videoda çok güzel söylemiştin. E, sanki sakatmış gibi bir durum yok. Zaten öyle bir şey olsa ben sakat olurdum. Bende on bir tane fıtık var. E, tabii ki yine günlük hareketlerimizi yapacağız ama egzersiz yaparken fleksiyonda zorlamamamız lazım kendimizi ya da lateral fleksiyonda zorlamamamız lazım ya da rotasyonda zorlamamamız lazım. Yavaş yavaş, hani sen de şimdi birkaç tüyo daha vereceksin eminim ama hani ilk defa fıtıkla alakalı bizi izliyorlarsa e, genel sağlıklarını açı, arttırmak için e, şu demek değil, yani fıtığım var böyle duracağım değil, tabii ki hareket edeceğiz ama mesela sizin de fıtığınız olabilir, benim de fıtığım olabilir, Gizem'in de fıtığı olabilir. Hepimizin yapması ve yapmaması gereken hareketler farklı olabilir. Biraz evvel Gizem Hoca'nın söylediği gibi. Normalde e, az başlangıç döneminde daha ekstansiyon yapabilecekken belki de bilmiyorsunuz, belki çok ileri seviye ve ekstansiyon da yasak. O yüzden yani ben şimdi hep bana Instagram'dan, çünkü e, hani bunu Gizem Hoca'ya da biraz söylemek istedim. Hep mesaj atıyorlar bana. E, belki Gizem Hoca'ya da atacaksınız. Diyeceksiniz ki ya benim fıtığım var, ne hareket yapayım? Şimdi bu öyle bir şey değil. Yani o, ne o ne ben size ha şu hareketleri yap reçete gibi fıtığım var iyi gelir diyemeyiz. O yüzden e, Gizem'i mutlaka Instagram'da takip edin ama sorduğunuz sorularla ne hareket yapayım diye sıkıştırmayın. Buyur Gizem Hoca, lütfen devam et.
Kesinlikle öyle. Ee, öncelikle şu egzersiz konusuna değindiğimiz zaman hani evet geri bildirimde bulunuyoruz birçok şeye ama neden siz bunun için video çekmiyorsunuz dediklerinde bana çekemem. Dediğim gibi hastalık diye bir şey, yani hasta var. Hastalık diye bir şey yok sonuç olarak. Şimdi bana gelen kişinin fıtığıyla başka birinin fıtığı bir olmadığı için kime göre neye göre hareket yaptıracağım? Belki bir miktar fleksiyona izin vereceğim bir fıtık varken belki kesinlikle fleksiyon yaptırmamam gereken bir fıtık var. O yüzden egzersiz videoları bu tip kontraendike olan durumlar için lütfen istemeyin bizden.
Uygun, evet.
Ama herhangi bir probleminiz varsa bu video benim için uygun mu? Az çok hani yani yönlendirebilirim diye düşünüyorum ama hiçbir şekilde şunu benden alamayacaklar.
Hmm, hmm.
Evet bu video fıtığın var senin için uygun diyemem.
İyi olacak.
Bak- bakmam gerekiyor. Bilmiyorum. Yani hem manuel olarak testlemem gerekiyor, hem belki M R sonucuna bakmam gerekiyor.
Tabii.
Fiziksel olarak ne durumda, günlük hayatı ne durumda, stres, beslenme, bunların hepsi işin içerisine giriyor.
Gücü, gücü ne durumda? Yani sonuçta bir insan e, sporcuysa, gücü farklıysa değişik, yaşlıysa, hiç spor yapmamışsa falan bunlar tabii ki yine çok değişik şeyler.
Kesinlikle.
Bu arada da yani bunu sanki aslında Çetin Çetintaş'ın hani bütün videolarını eleştiriyormuşuz gibi konuşmuyoruz kesinlikle. Genel olarak bu bel fıtığıyla alakalı konuşuyoruz. Ama e, yani şey, Bu arada da yorumlarda ben aslında Türk hocaları pek e, bu geri bildirim videolarına eklemek istemiyordum ama siz yorumlarda şunu yazdınız. Dediniz ki ya Çetin Hoca yogi olmuş, çok böyle e, nasıl diyeyim, sevgi insanı. O yüzden onunla alakalı bir video yaparsanız e, sevgiyle karşılayacak dediniz. O yüzden rahat rahat konuşuyoruz. Gizem Hoca, peki genel olarak hani videoda bir şey söylemek ister misin? Yani video ile alakalı.
Ee, genel olarak şöyle, omurları ezerek mata indiriyoruz diyor Çetin Hoca. Orada ben böyle biraz tüylerim diken diken oluyor. Omurları böyle bastıra bastıra indirmeyelim biz o mata. Çünkü fleksiyonu çok fazla yapmış oluyoruz. Bridging hareketi yapıyor, köprü hareketi yaparken. Düz sırtla yapabiliriz. Yani kontra endikasyonu olmasın. Fıtığı da olsa, fıtığı da olmasa çok güzel, güvenli alanlarda bir hareket yaptırmış oluruz. O zaman müthiş bir hareket olur. Sonra şöyle bir şey diyor, öne doğru gidiyoruz, işte ağrı hissettiğin yere kadar ama kişinin nerede ağrı hissedeceğini söylemiyor. Acı diyor bir de, e, bacağın arkasındaki acı mı, belindeki acı mı, neyin durdurmasını istiyor onu pek anlayamıyorum videoda. Şunu söylemek istiyorum Akın Hocam, ben Çetin Hoca'nın e, yoga videolarını yaptım, birkaç videosunu.
Hmm.
Gerçekten çok keyifli, onu da söylemek istiyorum.
Süper.
Ama burada önemli olan kimin hangi videoyu yapacağı aslında.
Hı hı, hı hı.
Ben kendimi çok iyi tanıdığım için hangi video bana uygun buna karar verip yapıyorum. Çetin Hoca'nın bu videosunun altına yine Çetin Hoca da yazmış bel fıtığı ile ilgili durumlar ama tedavi amaçlı bir video gibi olmuş, sizi rahatlatacak gibi olmuş.
Hı hı, hı hı.
Peki öyle olmuyor durum. Şimdi o gün içinde rahatlatsa o video sonrası için büyük problem yaşayacak.
Hı hı. Daha kötü olacak.
Evet, onlar birazcık böyle dediğim gibi tüylerimi diken diken yaptı. O kadar. <laughs>
Peki ben o zaman şöyle, genelde şöyle bir şey tavsiye ediyorum insanlara. Ee, sadece fıtıkla alakalı değil. Mesela bana çok fazla Instagram'dan, YouTube'dan e, yorum olarak, mesaj olarak yazıyorlar. Yani işte şöyle bir ağrım var, e, ne yapayım? Ya da işte omzum ağrıyor, belim ağrıdı, şu hareketi yaptım falan. Ben tabii ki her seferinde şöyle bir şey söylüyorum. Diyorum ki yani en azından bir seans bir fizyoterapistten e, bir, yani yanına gidemiyorsanız en azından bir görüntülü WhatsApp'tan bir görüntülü aramayla bir seans satın alın ve e, işte bu sorduğunuz soruları ona yönlendirin. Ya da mesela bu egzersizleri mi yapmak istiyorsunuz, bu Çetin Çetintaş'ın videosunu? En azından o hareketleri yaparken kamerayı koyun. E, fizyoterapist arkadaşlar sizi izlesin. Desin ki ha bu hareketi böyle yapmayın ya da bu hareketi yapın, size uygun. Ama burada da mesela tabii bazen de insanlar şunu söylüyor. Ya hocam her fizyoterapist Bir Gizem Şimşek Seçkin değil. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Kime başvuracağız? Yani bunu mesela şeyi çok zor. Pilates hocalarında da öyle de ya da sporcularında. Yani iyi fizyoterapist nasıl bulabilirler ya da nasıl böyle bir şey faydalanabilirler?
Eğitimler çok önemli. Yani benim aldığım eğitimlere baktığınız zaman ben çok seviyorum mesleğimi. Kendimi geliştirmekten çok mutluyum. Yerimde durduğum zaman rahatsız olan bir insanım. Böyle insanlar aslında fark ediliyor.
Hmm.
Etrafımızda da var. Yeni gelen mezun arkadaşları da bu konuda biz de meslek olarak teşvik etmeliyiz. E, C V'lerine bakmak birazcık daha yardımcı olur gibi düşünüyorum.
İyi. Kabalı olmadan yani ben sizinle çalışmak istiyorum ama yani bir de sonuçta fizyoterapistlerin e, seans ücretleri spor hocalarına göre biraz daha fazla ki bu da normal, hakkıdır. Çünkü e, sağlıkla ilgili bir şey yapıyor. Belki spor hocasıyla on sene çalışıyor, belki fizyoterapiste on seans çalışıyor. O yüzden bir tık daha pahalı olması da normal. Hani insanların da herkesin belki ekonomik durumu yok ama ben hep şey diyorum yani e, bir seans en azından. Hani bir seans en azından WhatsApp'tan alsanız hani belki ekonomik durumunuz olmasa bile e, atıyorum belki bir maça gitmeyebilirsiniz ya da işte bir yani yemekten tabii ki yaşamımızdan kısamayız ama herkes için şimdi insanlar diyecek ki ya hocam iki lira simit zor alıyoruz hani nasıl işte şu paraları ödeyemeyecekler ama e, yani mesela bir futbol sahasına gidip bir maç yapıyorsanız ya da işte bir spor salonuna gidip aylık üyelik verebiliyorsanız yani en azından bu YouTube'daki videoları izlemeden önce de böyle bir şey yapmalarını tavsiye ediyorum. İnşallah sana bir sürü video e, Instagram'dan mesaj gelecek eminim. Bu arada mutlaka şu anda aşağıya yazıyorum Gizem Hoca'nın hem Instagram adresini hem iş yeri Instagram adresini. E, Bostancı'da stüdyoları. Eğer pilates dersi almak istiyorsanız ya da bu şekilde bir kendisinden seans satın almak istiyorsanız osteopati ya da fizyoterapi anlamında e, ulaşın. Mutlaka oradaki Instagram'daki telefonlarından ulaşın. Aşağıya da e, link olarak yazıyorum. Onun dışında genel olarak e, Çetin Hoca'nın videosuyla alakalı ya da bu konuyla alakalı söylemek istediğim bir şey varsa Gizem Hoca onu da duymak isteriz.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Herhangi bir sağlık probleminiz varsa önce ne yapacağınıza karar vermeden ne yapmamalısınız bunu bilmek çok değerli.
Süper.
Bunun için bizlere danışın.
Evet.
Seve seve size yardımcı olacağız. İyi eğitmenlerle çalışmak için gerçekten araştırın, sorun. Nereden eğitim aldıklarını sormanız ayıp bir şey değil.
Hı hı.
İnternet siteleri varsa açıp bakın. İyi insanlarla, iyi eğitmenlerle, işini severek yapan insanlarla çalışmanızı tavsiye ediyorum. Ee, ama böyle YouTube, YouTube videoları işte deyip geçiyorum. Biraz hani dikkat etmek gerekiyor. Sağlık alanına çok müdahale etmezlerse ben de çok mutlu olurum bu alanda.
Evet. Bu arada videoyu iki sene önce çekmiş. Belki de e, bunları şey yapıp düşünüp belki de kaldırır bu.
Evet.
Ya da başlığın altı başlığı değiştirir belki de aslında.
Çok güzel olur.
Ee, ben mesela e, geçen gün bir öğrencim çok eski çektiğim bir videonun altına bir şey yazmış yorum. Hocam sen herkesi eleştiriyorsun ama bak bu videoda da bu hareketi yanlış yapmışsın demiş. Baktım gerçekten de güzel yapamamışım hareketi. Böyle dumbbell'la bir snatch kol, kaldırma hareketi yapıyorum. Haklısın dedim, videonun orasını kestim.
Eleştirmek güzel bir şey zaten. Olumlu eleştirmek bence hepimizi geliştirecek.
Tabii ki.
Gelişmemiz de birlikte gelişmek bence daha keyifli.
O zaman ben Gizem Hoca'dan sizin huzurunuzda bir şey daha istiyorum. Ee, mümkünse bu tarz videoları daha sık yapalım. Ben e, bu şey yaptım, ilgilendiğim yabancı videolara da bakalım.
Zevkle.
İlla sakatlık, fıtık şart değil. Eğer senin ilgini çekiyorsa hani vücut pozisyonları doğru mu? İşte plank yapıyorlar, güzel yapıyorlar mı? Ya da yani daha böyle omurga için rahatsızlık verici bir hareketler mi yapıyorlar yoksa sağlık için iyi hareketler mi yapıyorlar? Ee, senin vaktin olursa biliyorum çok yoğunsun. Bu saat, yani şu anda saat on bir arkadaşlar. Gizem Hoca'yı bu saate kadar tuttum, hem kendisinden hem ailesinden teşekkür ediyorum. Hani onu bana e, bu kadar izin verdikleri için, bu videonun çekimi için. Ama vaktin oldukça bu videoları arttıralım.
Tabii ki hocam. Çok memnun olurum. Çok keyifli oluyor.
Tamam.
Seninle çalışmak, bu konuda konuşmak çok daha keyifli.
Benim için de.
Ben teşekkür ederim.
Benim için de. O zaman görüşmek üzere. Bu video yarın yayında olacak. Bakalım beğenecek misin?
Tamamdır.
Tamam.
Bakalım. <laughs> Görüşmek üzere.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Arkadaşlar size de çok teşekkür ederim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için umarım faydalı olmuştur bu video. Lütfen aşağıya yorum olarak hangi başka eğitmenleri, hangi başka YouTube sayfalarını, egzersizleri konuşmamızı istiyorsunuz? Ee, Gizem Hoca ile daha fazla videolar çekeceğim bu anlamda. Onun dışında bir diyetisyen arkadaşımla da konuştum. Bu kilo vermeyle alakalı, vitaminlerle alakalı, supplementlerle alakalı da konular oldukça bu diyetisyen hocam diyeyim yani. Üniversitede yüksek lisansta hocam. Onunla videolar çekeceğim. Artık konunun uzmanı kimse onlarla birleşip böyle daha zengin videolar çekeceğim sizin için. Lütfen aşağıya kimleri ya da hangi videoları daha fazla incelememizi istiyorsunuz bunu yazın diyorum. Ve ben Akın Saatçı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.